Burası babamızın yeri değil. Herkes şeyi Müslümanı gönderemez. Nereye göndereceğim? Babanın yeri mi burası?
Evet.
Projeniz güzel.
Sıklıkla sığınmacılar üzerinden provokatif söylemlerde bulunan Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ, Aydın İncirliova'da yaptığı esnaf ziyaretinde beklenmedik bir tepkiyle karşılaştı. Sığınmacıları ülkeden kovacağını belirten Özdağ, bir esnaf, "Ben önce Müslümanım sonra Türk'üm. Öyle istediğini bu memleketten kovamazsın. Burası Müslüman vatanı" sözleriyle karşılık verdi.
Tüm sığınmacılar gidecek demeniz benim hoşuma gitmiyor. Yani şahsi fikrim bu.
Tamam.
Çünkü onlar da bizim Müslüman kardeşimiz. Onlara bizim sahip çıkmamız gerekiyor. Çünkü millet olarak biz devletimiz Osmanlı'dan bu yana başkanım biz muhafaza eden tüm sığınmacılar gitti dediğin zaman olmaz bu.
Bak ben seni anladım. Ben seni anladım. Sen 13 milyon sığınmacı kalsın diyorsan ha.
Tüm demeniz biraz başkanım seçili bir alım ama tümünü göndermemiz.
Başladı. Bak. Gözünü seveyim. Senin esnaflığın ne, işin ne? Ne iş yapar?
Alışveriş merkezi var burada bizim.
O tamam. Bak ben sana nasıl alışveriş merkezi yönetmen gerektiğini söylemem.
Evet. Evet. Evet.
Neden? Ben bu işi bilmem. Benim işim de ne biliyor musun? Milli güvenlik.
Evet.
Bak bütün bu polisin, jandarmanın, istihbaratın, bunların hepsinin hocasıyım.
Başımız üstüne, evet. Başımız üstüne, evet.
Bu da benim işim milli.
Evet.
Bu konuda bana güven, tamam mı? Neden güven biliyor musun? Yani çocuğun ve torunun Suriyeliler gibi iç savaşta heba olmasın diye güven. Tamam mı?
Biz önce Müslümanız, ondan sonra Türk'üz, Kürdüz.
Yok.
Önce Müslümanız.
Yok. Bak.
Önce Müslümanız. Müslümanız. Ondan sonra Türk, Kürdüz. Önce Müslümanız. Burası babamızın yeri değil. Herkes şeyi Müslümanı gönderemez. Nereye göndereceğim? Babanın yeri mi burası? Burası vatan, Müslüman vatanı burası.